Vivi ile dilediğin tarihte, dilediğin araçları avantajlı fiyatlarla kirala, ödemeyi kafana takma. E hadi, Viviliyor muyuz? Güvenli aracınız Vivi ile kirala, çık yola. Vivi. Vivi.com.tr.
Türkiye, Gazze, Sudan, Afganistan. Çocuklar dünyanın dört bir yanında sonu gelmeyen felaketlerle mücadele ediyor. UNICEF her çocuk için durmaksızın çalışıyor. Onların temiz suya, gıdaya, beslenme tedavisine ve sağlık hizmetlerine erişimini sağlıyor. Psikososyal destek ve kaliteli eğitime ulaşmasını destekliyor. Biliyoruz, çocukların gücü yarının gücü. Sen de gönüllü bağışınla bu güce ortak ol. UNICEF, her çocuk için.
Dijital ve geleneksel medya kanallarından her gün yüz binlerce haber ve içerik üretiliyor. Bu içerik denizinde kaybolmadan nitelikli bilgiye tek tıkla ulaşmak artık çok kolay. Ajans Press tarafından dünyanın önde gelen ülkelerinden 500 yazılım mühendisiyle geliştirilen ve medya mecralarının tümünü bir arada sunan ilk ve tek platform Newscope. 196 ülkede 38 sosyal medya platformu ve 150 milyon web sitesinden topladığı verileri yapay zeka kullanarak anında 70'in üzerinde rapor formatıyla önünüze getirir. Newscope'la pazarlama ve iletişim stratejilerinizi en üst seviyeye taşıyın. Ajans Press, medyadaki gözünüz.
Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir, belki birileri milli takımın yıldızı olur.
Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın birinin yaptığı proje sana yuva olur. Kimisi araştırmalarıyla bilimde öncü olur. Sizin bağışınızla çok güzel şeyler olur. Hadi bu bayramda az çok demeden Darüşşafaka'ya bağışta bulunun, eğitimle çocuklarımızın parlak bir geleceği olsun.
İnternetin uzmanları öneriyor. D-Smart Net'e gelenler interneti ve D-Smart Go film dizi paketini sadece 199 liraya kullanıyor. D-Smart Net'le 16 megabit'e kadar internet ve efsane film ve dizilerle dolu D-Smart Go film dizi paketi ilk 3 ay 199, sonraki 15 ay 439 lira. Avantajlı fiyatlar D-Smart'ın eğlence dünyasında, D-Smart hep yanında.
Vivi ile dilediğin tarihte, dilediğin araçları avantajlı fiyatlarla kirala, ödemeyi kafana takma. E hadi, Viviliyor muyuz? Güvenli aracınız Vivi ile kirala çık yola. Vivi.com.tr.